Nedim arkadaşımızın ilk yürüyüşü. Evet, Gizem arkadaşımızın ilk yürüyüşü.
Abimin de.
Gizem'in ilk yürüyüşü.
Bizim iki.
Ee, Merve ve Beyza'nın
Benim daha fazlaymış öyle.
üçüncü yürüyüşü aşağı yukarı.
Benim iki.
Evet, onlar bazı kurallarımız var. Dağcılığın, doğa yürüyüşlerinin bazı kuralları var. Onlara uymamız gerekiyor.
Sıradan çıkmamak.
Evet, tek sıra halinde yürümemiz gerekiyor. Öndeki nereye bastıysa biz de oraya basmamız gerekiyor. Sıramızı bozmamamız gerekiyor. Biz doğaya çıkıyoruz. Doğada çöp bırakmıyoruz. Götür, neyi götürüyor, götürüyorsak tekrar onu şehre geri getiriyoruz. İşte yok çiçeği koparayım, böceği alayım. Öyle bir şey de yapmıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Onun dışında hoplama, zıplama yapmıyoruz.
Anlaşıldı.
Tamam. Ee, başka size söyleyeceğim. Ee, gülmüyoruz. <laughs> Evet, gülebilirsiniz. Önemli olan düzeni bozmamamız. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Nefesimizi ayarlamamız gerekiyor. Burnumuzdan nefes alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz. Nefes çok önemli. Evet. Baton kullanmaya gelince batonları, batonlar sizden çocuklar, bir baton sekiz kilo alır, öbür baton da sekiz kilo alır, on beş kilo ağırlık alır sizden. Rahat etmeniz açısından e, batonlar bizim için önemli. Batonları nasıl kullanıyoruz? Batonlarımız kolumuza doksan derece açıyla oluyor. Onun dışında e, batonumuzu atıyoruz, çapraz atıyoruz, batonumuzu bastırıyoruz, yürüyoruz, kaldırıyoruz, öbürünü atıyoruz. Tamam mı?
Adım atma gibi.
Evet, aynen adım atıyormuş gibi. Ee, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Köy hakkında duyulanlar gibi.
Evet. Ee, bugün bugünkü gezi rotamız aşağı yukarı on, on iki, on
Evet.
Ruh arama.
üç kilometre yürüyeceğiz.
Oo.
Gidiş geliş olarak.
İnişli çıkışlı. Bu, e, bu köyün adı Eskikayı Köyü. Terk edilmiş bir köy.
Daha çıkacak mıyız?
Ruhlu bir köy.
Tarihi yüz, yüz elli iki yüz yıllık olduğu tahmin ediliyor. Öyle eski bir köy. Bu köyden gireceğiz. Bunun arkasında bir vadi var. O vadiye geçeceğiz. Vadiden yürüyeceğiz. Daha sonra yukarıda bir zirvemiz var. O zirveye çıkacağız.
Gidiş geliş olarak mı on iki kilometre?
Ondan sonra gidebilirsek, hava kararmazsa Bücük tarafı var. Bücük tarafına gideceğiz.
Aa, çok güzel orası. Tamam evet.
Şayet hava kararırsa Bücük'ten vazgeçeceğiz. Daha sonra burada çoğunun bilmediği üç adet şelale var. O şelaleleri sizle göreceğiz. Daha sonra finalimizi de burada yapacağız.
Bir sorun var.
Alabilirsin.
Sorabilir miyim bir soru?
Sorabilirsin.
Söyle lütfen girecek miyiz?
Köyün içine gireceğiz, evet.
Oley!
Bir şey daha sorabilir miyim?
Şuradan gireceğiz, şu arkadan çıkacağız.
Gidiş geliş olarak mı on iki kilometre?
Ruh arama.
Yoksa
Gidiş geliş aşağı yukarı belki on dört on beş kilometre.
yirmi dört. yirmi.
Adım ölçerimizi de takacağız şimdi. Kaç adım attığımızı göreceğiz.
Kilometre olarak hesapladım.
Kilometre olarak ve adım olarak da hesap edeceğiz. Necmettin Hocam, sizin bir sorunuz var mı?
Devam edelim.
Devam edelim.